Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Yine bir cuma akşamı sohbetimizde. Bugün e, farklı bir konuya e, dikkatinizi çekeceğim inşallah. O da şu: Kur'an-ı Kerim'in mucizesi. Evet, Kur'an-ı Kerim'in çok mucizelerini biz duyduk. E, ama bu çok ilgimi çekti benim. Ben ilk defa duyduğum için e, ben bunu e, birisi anlatmış, oradan yazıya döktüm ve e, resimlerle inşallah size anlatmaya çalışacağım. E, yani benim buluşum değil, oradan öğrendiğim. E, o da şu: hmm, Kayışzade Hafız Osman Nuri Efendi. E, bu zat, bu Evliyaullah, e, mezarı, türbesi İstanbul'da Merkez Efendi'nin e, kabristanındadır. Yani Merkez Efendi'ye giderseniz Merkez Efendi tanınmıştır. Ve orada e, onun e, burada tarif ediyor işte e, o şekliyle. Zamanında e, Osmanlı zamanında, yani bu Kayışzade ne demek olduğunu anlamamız için zade eki bir kişinin babasının veya ailesinin adını belirtmek için. Yani diyelim ki Rıfatzade, ne bileyim ben Mehmetzade gibi böyle babasının ismini anlatmak için ve e, dolayısıyla Kayışzade yani e, Kayış'ın oğlu Hafız Osman Nuri Efendi olmuş oluyor. Yani Kayışzade, böylelikle de bazı kelimeleri biz de ders yaparken öğreniyoruz hep beraber. Bunu da böyle ekstra yazdım ki e, Osmanlı dilimizi çok az da bir nebze de olsa öğreniriz. Öğrenmiş oluruz. İşte bu kabri işte ne yazık ki tam e, iyi bir bakımda değil. Herhalde belki değişmiştir şu anda. İnşallah e, İstanbul'a gidenler e, ziyaret etsinler. Böyle değerli. Bunun e, e, önemi ne? Bu ne yapmıştır bu zat? Bu e, Evliyaullah. E, Kur'an-ı Kerim'i Kur'an-ı Kerim'i bugünkü raflarımızda olan Kur'an-ı Kerim'in yazışı şeklini e, ortaya koymuştur. Diyeceksin ki ne var onda yani? Öyle değil işte. Yani e, bunun sayfa yüksekliği veyahut da kaç tane ayet geleceği genişliğini e, bir ölçüye koymuş. Nasıl yapmış bunu? İşte onu anlatmaya çalışacağız inşallah. Eee Kayışzade e, Efendi Hazretleri Burdur'da doğmuş bin sekiz yüz otuz dörtte. İlk öğretimimi tamamlayıp e, Kur'an-ı Kerim ezberledi diyor. E, ardından medrese eğitimi İstanbul'a gitti. E, bin sekiz yüz ellide Kazasker Mustafa İzzet Efendi Sülüs ve Nesih yazar, e, yazılarını öğrenerek icazet aldı. Yani ne yapıyordu bu e, Kayıszade? Hatat dediğimiz yani yazı yazma, bilhassa Kur'an-ı Kerim yazma e, üzerinde e, öğreniyor ve bu e, Kazasker Mustafa İzzet Efendi'den e, diplomayı alıyor yani. Böyle bir zat. Kendisi sonra bin sekiz yüz yetmiş beşte e, Beyazıt Mektebi Rüşdiyesi Sülüs muallimi yani öğretmen olarak atanmış. Kendisi bin sekiz yüz seksen birde altmışıncı musafayı tamamladı. Yani altmış tane e, Kur'an-ı Kerim yazmış hat atlan, yani elle, o e, güzellikle, bugünkü güzellikle. Eskiden şey yoktu biliyorsunuz. E, <laughs> Drukum yoktu yani basma, basın, yazı basma, kitap basma yoktu. Elle yazılıyordu. Yani o altmış tane yapmış ve e, bin sekiz yüz seksen sekizde <clears throat> yüz birinci musafasını yazdı diyor. Yani bu son yaşları tarafında, yaşlı olduğunda e, altmış yaşına doğru gelmiş. E, kendisi on bir Mart bin sekiz yüz doksan dörtte teravih namazı kıldırırken Ruki'de vefat etmiş. Görüyorsunuz Allah e, evliyalarını nasıl e, e, güzel ölümler e, nasip ediyor. Hayatı boyunca yüz altı tane musaf yazmıştır ve yüz yedinci de musafında yazarken vefat etmiştir. Musaf demek, yani onu da bir e, ben açıklama olarak buraya koydum. Musaf kelimesi Arapça kökenli olup iki kapak arasında alınmış sayfalar. Yani bir başlangıcı var kapak, bir de sonu var. Bunun arasındaki sayfalara musaf deniliyor. Ama e, İslam terminolojisinde yani Kur'an-ı Kerim'de Kerim'in yazılı ve ciltlenmesi haline ifade eder. Yani bizim e, musaf dediklerimiz Kur'an-ı Kerim'in, bugünkü Kur'an-ı Kerim'in e, herkesin olduğu o kitap, o şekline biz e, musaf deniyoruz. Peygamber Efendimiz döneminde Kur'an-ı Kerim ayetleri çeşitli malzemelerle yazılmış ancak tam bir kitap şeklin, şeklinde toplanmamıştı. Hazreti Ebubekir'in halifeliği sırasında Yemane, Yemame Savaşı'nda birçok hafızın şehit düşmesi üzerine e, o zaman işte şehitler çok olunca e, ne yapmış? Kur'an şey e, e, Hazreti Ebubekir tedbir almış. Kur'an-ı Kerim ayetlerinin bir araya getir, e, getirilerek kitap haline getirilmesi kararlanmış, kararlaştırılmış, kararlaştırıldı. Allahu Ekber. Bu e, e, der, e, derlenen nüshaya Musaf adı verildi. Yani Musaf bu. Ta Hazreti Ebubekir zamanında.
Kur'an Kur'an sayfası düzeni matematiksel e, ilkelere ve belirli ayetlerin uzunluğunu dayanan özel bir baskının tanımlamaktadır. Yani Kur'an-ı Kerim sadece böyle gelişigüzel değil, hakikaten her yönüyle bizim bilmediğimiz daha ne, nice e, mucizelerle olan bir kitap. Ondan dolayı kimse bir daha yazamaz diye, yani Allah'ın kitabıdır diye. Ama şimdi biraz sonra onu göstereceğiz yani. Bunun için e, çok sırları vardır. Osmanlı döneminde Hattatların Kayısade Hafız Efendi Nuri Kur'an-ı Kerim'i bir ölçüye, ölçüyle yazmak istedi. Yani dedi ki ya herkes sana Kur'an-ı Kerim'i işte yazarken bir ilerisi bir gerisi oluyor ya, herkes aynı yazmadığı için bir ayete şey Kur'an ayetini arasanız başka bir kitapta, o zamanlar düzenli değildi. Başka bir yerde buluyordunuz, aramanız lazım. Başka bir yerde de başka bir şey. Yani şimdiki kitaplarda öyle değil. Siz bugün kitabı Kur'an-ı Kerim'i açtığınızda ne bileyim ben herhangi bir ayet diyelim ki yüz birinci sayfadaysa hakikaten yüz birinci sayfada başka bir Kur'an-ı Kerim'de bulursunuz. Yani bu düzeni kastediyor. İşte bu düzeni kurmak için e, ama işte Allahu Teala ona bir e, ne demişler? Bir e, kerametini gösteriyor. Allah e, daha doğrusu mucize dediğimiz şey keramet. Hani e, peygamberlerde mucize denir. Evliyalarda keramet. Keramet vermiş. O da şöyle. Bir sayfanın boyutunu Kur'an'da en uzun ayet ise müdayene, yani borçlanma ayeti diye bilinen Bakara suresinin iki yüz seksen ikinci ayeti ayetidir. Bunu baz alarak, yani şey ölçü olarak bu ayet-i kerime tam bir sayfayı, sayfadır. Çünkü e, bir sayfayı dolduruyor. Yani bu Bakara suresinin iki yüz seksen ikinci ayetinde görüyorsunuz. Bu tek bir ayet yukarıdan aşağı bir sayfayı dolduruyor. Sayfa olarak böyle yapmış. Yani bu sayfanın yüksekliğini ve kaç tane ayet nasıl geleceğini bu tek ayetle belirlemiş. Yani Allahu Teala böyle bir ona e, lütufta bulunmuş. Devam ediyoruz ama bunun genişliği nasıl olacak? Eni yani. Satır boyutları say, say, satır boyutlarını da Kevser ve İhlas surelerinden alarak yazım işini ölçülendirdi ve ortaya bir mucize çıktı. Yani bunun enini de neyle belirlemiş? Kevser suresini görüyorsun. Bak Kevser buradan buraya kadar. E, ondan sonra da e, İhlas suresi, ikisi de aynı. Bunları baz alaraktan boyunu, yüksekliğini ve enini e, böylelikle bir ölçüye koymuş.
Ne, bu neyi getirdi ilk başta? Kur'an-ı Kerim'in her sayfası, sayfası ayetle başlayıp ayetle biter. Düşün bak. Bunu işte bilmek lazım. Allah işte lütuf. Allah'ın yardımı. Bak bunu bu ölçüde yazdığın zaman başka türlü yazsan olmaz. Yani her ayet bitmez. Ayetin ortasında bir sayfa biter bilmem ne. Yani ama böyle yaptığı için Allahu Teala lütfetmiş. Her sayfada biliyorsunuz Kur'an ayetiyle başlıyor. Kur'an ayetiyle bitiyor. Kur'an ayeti başlıyor, Kur'an ayetiyle bitiyor. Her sayfa öyle. Yani birinci şey e, mucize veyahut da Kur'an-ı Kerim'in mucizesi öyle diyelim. Şu anda günümüzdeki evrensel olarak okunan evlerimizde olan, iş yerlerimizde olan Kur'an-ı Kerim'in bu Kur'an-ı Kerim yani o Osman e, Zade yani şey e, siz söyleyin Kayıs, Kayıszade Hafız Osman Nuri Efendi. Eskiden isimler <laughs> böyle uzun olduğu için biz <laughs> ağzımız alışkan değil. Tarafından bu e, okuduğumuz bütün kitaplar ona, yani onun hazırlayışıyla biz bu kitapları kullanıyoruz. Düşün neye, ne kadar büyük sevap, lütuf değil mi? Her okuduğumuzda e, ona sevap gidiyor. Çünkü o Allah buna nasip etmiş. Bu şekliyle e, Kur'an-ı Kerim'i düzenli bir şekilde getirmiş matematiksel. Şimdi dediğimiz gibi işte her ayetten başlıyor ve her ayetten bitiyor bu sine. Bediüzzaman Hazretleri, Said Nursi Hazretleri bu Kur'an-ı Kerim'i okurken içerisindeki düzeni keşfeder. Evliyaullah bu e, e, Evliyaullah da e, bir keramet e, ehli olduğu için o da neyi tespit ediyor? E, iki bin sekiz yüz altmış beş tane Allah lafzı, sekiz yüz kırk altı tane Rab, e, yüz altmış yedi tane Resul, e, altmış dokuz tane Kur'an, Kur'an, iki yüz yirmi iki tane Rahim, yüz elli dokuz tane Rahman lafzı geçer. Yani bunları bulmuş. <clears throat> Şimdi e, önemli tarafı ne? Kur'an-ı Kerim'in e, lafızları, yani Allah lafızları alt alta geçmesi. Bunu işte e, çeşitli e, sayfalarda, çeşitli şekillerde alt alta geliyor. Mesela burada e, bir misal, e, alt alta Allah lafzı. Bak dikkat edin, yukarıdan aşağı baktığınız zaman aynı yerde ip gibi aşağıya doğru gidiyor. Allah Allah, bak hep Allah, Arapça okuyanlar bilir. Ondan sonra kimisinde de kapandığında üst üste geliyor Allah lafzı. Bak görüyorsunuz, yani iki sayfayı kapattığın zaman şöyle yan baktığın zaman sağın tam sağda tam solda kapattığın zaman Allah lafzı üst üste geliyor.
Başka sayfalarda nasıl? Bazı yerlerde e, sırt sırta geliyor. Yani e, şeyi Kur'an-ı Kerim böyle kapattığınızda şimdi burası onu, burası e, aynen ip gibi aşağı aşağı ama karşılıklı Allah lafzı geliyor. Yani buradaki anlayış ne? Yani buradaki anlayış Allahu Teala Allah'ın ismini bak karşıki Allah'la <clears throat> kapatıyor yani. Yani bu kadar e, Allah lafzı, Allah kelamı e, Kur'an-ı Kerim'de e, e, titizlikle konulmuş. Şimdi düşün, ayetler yazılıyor. Allah lafzı çeşitli yerlerde geçiyor ama işte bu e, e, düzenle yapılınca hepsi e, ne mucize olduğunu kitabın ortaya çıkıyor. Sayfalarda talebelerinden yani şey diyor ki e, <clears throat> e, Said Nursi Hazretleri talebelerinden yanına çağırarak bu Kur'an-ı Kerim'in yazılmasını, çoğaltılmasını ister. Bediüzzaman Hazretleri'nin talebelerinden Hafız Hüsrev abinin yazdığı Hüsrev hattı tam tevafuken Kur'an-ı bir Kur'an-ı Kerim'dir. Yani şimdi o e, Evliyaullah sistemi tespit ediyor ve e, yazıya dökülüşü de e, e, Said Nursi Hazretleri'nin e, talebelerine nasip oluyor. Şimdi buradaki dikkati çekelim, biraz önce gösterdiğimiz gibi. Sayfa otuz beşte Allah lafızları dimdik alt alta. Biraz önce de söylemiştik. Sayfa yüz seksen birde Allah lafızları yine ip gibi alt alta. Bak şuraya bak. Yani, yani inanılacak gibi değil yani. Biz okuyoruz ama nereden bilmiyoruz ki. İşte Kur'an-ı Kerim ne mucizeleri var. Sayfa dört yüz yirmi ikide burada da da on altı tane Allah lafzı alt alta. Bak burada on altı tane e, Allah lafzı geçiyor. Hepsi de bak burada alt alta, burada alt alta. Yani hiç karışık yok. Ve Kur'an-ı Kerim'in en çok e, Allah lafzının geçtiği sayfa dört yüz yirmi iki sayfa. Bu sayfada bir ayeti kerimede kerime görüyoruz. Ey iman edenler, Allah'ı bolca zikredin. Tam bu ayetin olduğu yerde Allah lafzı en fazla geçer. Yani Allah'ı bol zikredin dediğinde şurada ayette Allah lafzı sadece bu küçücük ayette iki üç defa geçiyor. Yani bol zikretmesi için işte burada e, Allah diyor. Burada e, Tam bak şimdi neydi? Rab diyor. Öyle olması lazım. O kadar incelemedim. Yani bu ayette çok zikredin demesiyle Allah'ın bir ayetin içinde, kısa ayetin içinde en çok geçmesi. O da iki üç sefer. Sayfa iki ve üç kapandığında Allah lafzları üst üste gelmektedir. Yani biraz önce anlattığımız gibi burada da Allah lafzı böyle kapandığı zaman elli elli birincide kapandığı zaman aynısı. Yani Allah lafızları burada e, e, aynı şey, sayfada ikişer defa var böyle. Ondan sonra seksen seksen üçüncü ayette arka tarafında yani e, üst şey üst üste geliyor. Sayfa üç yüz dokuzda Rahman lafızı lafzı alt alta. Burada da yani sadece biraz önce Allah diye hep okuduk. Bu da Rahman. Burada da alt alta geliyor. E, iki yüz dokuzda Kur'an-ı Kerim lafzı alt alta. Burada Kur'an diye geçiyor ayette. Kur'an ayetinde yani ismi Kur'an-ı Kerim kitabın ismi orada da alt alta. Sayfa on dokuzda İbrahim lafzı, İbrahim kelimesi alt alta, peygamberin ismi alt alta geliyor. Ve e, sayfa iki yüz otuz beşte Yusuf isimleri alt alta geliyor. Bak burada hep Yusuf yazıyor. Hep Yusuf, Yusuf, Yusuf alt alta. Şu düzeni görüyor musunuz? Değerli arkadaşlar, bunun da bir devamı var. O da şu, manalarıyla da e, böyle e, çok düzenli bir şekilde e, Kur'an-ı Kerim. Onu inşallah ikinci sohbetimizde göstereceğim, hazırlayacağım. Ama e, benim ben çok şaşırdım bu e, düzene. E, hakikaten hiç bilmiyordum. Böylelikle bir bilgin daha edinmiş oldum. E, sizler de inşallah e, böylelikle bir şey e, belki bilenler vardır, belki bilmeyenler vardır. Öğrenmiş oluruz. Böylelikle e, bizim ne kadar güzel bir kitabımız, Kur'an-ı Kerim'imiz olduğunu e, ve ne kadar mucizeli olduğunu bu e, şekliyle ortaya koymuş olduk veyahut da öğrenmiş olduk. Allah sizlerden razı olsun. İyi akşamlar, iyi geceler diyorum. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.